Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Ne oluyor lan?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Bak bak bak. Arkadaşlar Ninja'nın bugünkü tombalasını da oynayalım. Yetersiz epimiz var zaten.
Baba siz çıkın istiyorsanız.
Şimşek tılsımını. Alalım alalım, hiç uğraşmayalım, alalım şimşek tılsımını. Arkadaşlar bu 6-7'yi getirmek için neyimiz var neyimiz yok şimdi pazara atacağız ama yani biz bunu yine getiremeyeceğiz ama elimizden geleni yapacağız imkanlarımız dahilinde. Bizim hani çok böyle aşırı bir imkanlarımız yok. Kendi halimizde bir oyuncu olduğumuz için imkanlarımızı bir kullanalım dedik. 5.85 at. 5.85'e at. Aç. Bu 24 açamadan gitti. Açtık gitti, evet. Uğurlu yerimizden ayrılma.
Değişiyoruz.
Mistik değil, canavar ver, canavar ver. Şeytan değil, böcek değil, canavar ver. Ya hak. Yok.
Hadi diğerlerini de sen at.
At bakayım, at sen canavar manavar. Bu nasıl efsun ya?
Hakikaten bu ne ya? Ejderha darbesi kullanımında. Yani şamanlara karşı mı?
Yani yukarıdan taş düşüyor ya.
Değiş. Zodyak değil, canavar, normal canavar ver kardeşim ya. Evet, bu 4 taneyi de şanslı uğurlu olarak ben atayım diyeceğim ama nerede bizde o şans? 3 yönlü, tamam, ben şeye dönüşürüz şimdi. Bedensele bunu kullanırız. Hayvan ölümsüz değil kardeşim. Canavar ver. Buz ver. Bu ne lan, toplam değerim 12.
Metin Taş karşısında güçlü.
Bence şimdilik kalsın Şadıman.
Alo.
Kalmasın ya. Attık gitti. 3 böcek.
Puh, kara köpek seni.
Bu çöl canavarı bizim ömrümüzü yiyecekti neyse. Başaramadık arkadaşlar. Arkadaşlar bir tur Razador dönelim. ETP görevini de almadık bu arada ama neyse. Onu da alırız. Bizim silah fişimiz de yok. Değil mi?
Bitmiş mi?
Hı?
Kaç gündür meleği yapmıyoruz da hiç haberim yok.
3 gün olmadı mı?
Aslında olmuştur da bazı çarlar geç öyle olunca da.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu sefer doğru saydım. 9. Ay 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 ay. Çok hastayım çok. Teo nerede? Teo burada. Değil değil. Bonuslar aktarıldı. Evet. Bonus aktarma yok mu bizde ya? Vardı. Sattık mı biz onu?
Bilmiyorum.
Şu Alev'in ticareti yoktu değil mi? Hemen.
Bir tanesini yok dedi.
Allah iyiliğini versin lan. Tamam yokmuş. Arkadaş da kusura bakmasın biraz oyaladık. Koyuyoruz. Şunu alıyoruz. Evet. Arkadaşlar biraz daha app desteği yaptık. Şansımızı biraz daha denemek istiyorum. Umarım bizi çok uğraştırmaz. Gerçekten gerçekten bizi batıracak bu item yoksa. İnşallah güzel bir şey getir. İnşallah. 3 metin şeytan. Yaramaz. Güzel bir şey getir.
400 ip. Rüzgar değil ya. Hayvan da değil. Rüzgar buzun yanında 10 canavar da ver bari ya. Rüzgarın gücü değil ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Haydi bakalım. Haydi bakalım. 8 saldırı değeri ölümsüz. Ölümsüz değil canavar ver kurban olayım ya. 8 saldırı nedir ya? Böcek değil kardeş. Kardeş böcek değil kardeş. Zodyak buz. Bu da değil kardeş, bu da değil. Kardeş sana da buna da 50 STR istiyoruz. Buna bir şey istiyoruz işte. Ya 20 saldırı değeri nedir kardeşim ya? Haydi. Ölümsüz 10 değil kardeşim bak. Böcek de 20 değil. Canavar 10 ver ya. CP HP. İyi de bunu atalım. 50 STR'yi alalım. Yok baba yok. Abi hazır alacağız bu itemi ya. Hazır alacaktık. Yanlış yaptık ya. Şeytan değil kardeşim ya. Büyülü saldırı değeri de değil. Kurban olduğum ya. 25 STR nedir baba ya? Hayvan değil kardeşim. Hayvan değil ya. Hayvan değil hadi be. İki metin Allah belanı vermeye senin ya. Al. Hala şeytan veriyor. Lanet olası ya. Hayvan. Çöl canavarı. Normal canavar yok. Şeytan mistik bak şuraya bak bak. Yok. Mouse sana ne oldu ya? Hadi. Son kurşunda gel be. Son kurşunumuzda gel, uğraştırma bizi be. Lan ne dört hayvanmış arkadaş ya. Of of. Arkadaşlar son kurşunu atalım.
Başaramadık arkadaşlar. Arkadaşlar Hidra'yı başaramadık ama şimdi geldik Ejder'e. Bakalım Ejder'de ne yapabileceğiz? Seni tak, seni tak, seni tak, seni tak. Simyamız açık. Artımızı martımızı alalım. <clears throat> Başlat diyelim, başlat, evet. Gelin lan. Gel lan gel buraya gel. Şamana gitme oğlum, şamana gitme. Babaya gel. Orkide evet 50 ortalama alayım onu. Gel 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 babaya gel. Lan şamana gitme diyorum, sen neyin peşindesin ya? Bunlar beni kovalıyor. Neyse. Şimdi ilk kimsesizlik mi kesiyorduk? Ne yapıyorduk? Keselim bakalım. Sen de git, hemen geliyorsun, zehirleniyorsun yanımda. Allah'ına peygamberine ya. Bir git ya. Ondan sonra seni kesmekte zorlanıyoruz ya. Kaptır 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 oğlum, hadi hadi yapıştır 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 yapıştır. İkinci kırmızı alıyordu. İyi iyi olsun.
Yine bende yine 9 sandık. Bir de şurada bir event vardı. Bu neydi bakalım, biz burada patron avcısı etkinliği. Bir. Yani. Evet arkadaşlar, bunları da bir açalım. Beyaz inci, tahta kutu, mavi inci, demir kutu, ruh taşı, mavi inci, demir kutu, kan kırmızı, duygu çantası, ruh taşı, demir kutu, demir kutu, eski tahta kutu, kırmızı inci, beyaz inci, efsun değiştirme yok mu? Yok. Evet arkadaşlar. Neyse, ruh taşını okuyoruz. Bunları atalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey, yani hiçbir karı yok. Boşuna uğraşmayın yani. Hiçbir karı yok.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Bol bol şey kasarsınız. Şunları açalım. Cennetin gözyaşı, gümüş, altın, istiridye, cennet, ametist, ametist, abanoz, balıkçılık. İstiridye'den de daş, cennet, naş, bu naş, naşoğlu naş, naş. Abo, aslana bineriz lan. Kuru olan çarımızla ETP yapacağız. Bu 1000 epi bir şekilde almamız lazım. İnşallah buradan da iyi sonuç elde ederiz. 1000 epimizi alırız. Ver bir tane. Allah hele. Tamam Yakut. Ver Yakut'u. Ver bir Yakut. Güzel. Aldık aldık arkadaşlar. Evet. 1000 hepimiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet. CH kaç pazardayız? CH5 pazardayız. Bu nerede? CH5'te. Hemen pazara gidelim.
Just throw this up. Throw this up. Let's go, boy.
Arkadaşlar az önce aldığımız antikalarımızı hemen acil bir şekilde pazarımıza atalım.
Let's see.
Binepimizi alalım. Evet arkadaşlar, kısıtlı imkanlarla tekrar 8 adet kutsama daha çektik geldik. İnşallah bu sefer gelir. İnşallah diyoruz. Ama bir saniye. Kızım gel. Kızım gel, senin şansına güveniyorum. Gel. Bak. Bir saniye kızım. Sol tık kız.
Bu mu?
Hayır, sol kızım.
Bu.
Hı
Evet, tık yap. Hadi. Evet. Bakalım ne getirdi benim prensesim. Olmadı kızım. Bir daha sol tık. Üstüne getirmen lazım ama onu. Evet. At. Attın mı?
hı. Hı.
Hı hı.
Bırak bakalım. 40 STR.
Yuh. <laughs> Ya.
Güzel mi?
Ya güzel ama bunu istemiyorum.
Şimdilik bunda kalacağız kızım. Güzel yani. Şimdilik güzel.
Tılsım atsana biraz da.
Evet. Gel kızım gel. Gel kızım gel tatlım gel. Şimdi kızım buna da 40 STR 50 STR bir şey istiyoruz. Tamam mı? Tamam mı?
Dur ah sen öyle değil. Diğerini kaldıracaksın.
Evet.
Bunu mu?
Evet. At tatlım. At, çek hemen mouse'u.
Ama dur bir duamı edeyim.
Duanı et bakalım. At. Mouse hemen çek, tamam mı bu tarafa? Görmeyelim ne attığını.
Hadi bismillah.
<laughs> Kanama bir. <laughs>
Bak böyle at. Tık yapıyorsun hemen böyle çekiyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Görmeyeceğiz. Hadi tekrardan.
Bazen ben bir sandım. Dur. Bismillah.
Hayır, onun üstüne koyacaksın kızım.
Ha. Ha.
Evet.
Bismillah dedin mi?
Dedi.
Hı hı.
<laughs>
Bakalım ne geldi. Tekrar kızım. Bu da olmadı.
Yer değiştir istersen. Onun altına al istersen diye.
Oo.
Öteki ne?
Ha.
Ama sesli söyle de herkes duysun.
Yo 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 yo. Ben daha güzel bir şey söylüyorum. No.
<laughs> Haydi bakalım.
Olmaz. Ah, bismillah. Hadi bakayım.
Ne geldi görmedim ki.
Ben de göremedim tam. Olmadı kızım.
Sungida İrade.
Tekrar tatlım. At hemen çek, tamam mı?
Ha. Bismillah.
At çek hadi.
<laughs> Taştan aşağı nasıl indi?
Ha?
<laughs> Taştan aşağı nasıl indi? Evet.
Şöyle okyanusa doğru bakarken lanet olsun dostum.
Ne geldi?
Evet. Son kurşunlarımızı da at kızım.
Pü pü pü. Ne olur Allah'ım güzel bir şey, ne olur ne olur. Lütfen.
At bakalım.
Bismillah. Pü bismillah pü pü bismillah bismillah.
<laughs>
Ya.
Bu nasıl bir totemdi kızım? Buna da gelmediyse zaten hiç gelmesin.
Sen baksana.
Lütfen lütfen.
Ya.
Kızım en azından çöp değil, EP'si var. <laughs>
Ama
Biliyor musun? Ben
Ya
değişecek şimdi.
bir Fortnite'da ben bir mavi sandık buldum.
Allah'ım ya.
Bana da silahlar verdi.
Ah sen gel kızım.
Ne kadar güzel.
Pü pü pü. Güzel bir şey. Son. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Lütfen güzel bir şey. Lütfen lütfen lütfen. Bak güzel bir şey gelmezse valla. Vallahi sinirlenirim. Ay <laughs> daha olmamış ki. Daha bismillah.
Hareket. Acaba ben hareket.
Evet. Kız nasıl değiştirdin öyle hiç göremedim. <laughs> Yine.
Başaramadık.
Püh!
Birinci eklenen bonus %5 gelmiş. Karanlık kaç oldu şimdi?
Savunma 3 oldu. <laughs>
Karanlık değil mi?
Bak bunu da bomba olarak kullanabilirsin.
İlk ek.
Yok, en azından hançer
Hı.
Arabada kullanabilirsin ha. E'ye tıklayarak.
Evet biliyorum zaten biliyorum.
40 STR daha kazanmış olduk. Yapacak bir şey yok.
Ay geldi geldi geldi.
Ay. Ay.
Ya.
Gel.
Silahla vur onu, silahla vur onu.
Gel. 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 Aslında ben
Arabanın içine bin bence. Bin.
Bu arada Elrik arkadaşımız kahraman, soylu, bu tür şeyleri de yapıyor yani, setleri. Element işini de yapıyor. Kendisine ulaşabilirsiniz. Güvenilir.
İyi bir arkadaşımız. Aynı zamanda o da benim gibi dalış sporlarıyla <laughs> buraya atlıyorum. Bu olmadı kanka. Evet arkadaşlar, silahın element işini hallettik. Elrik arkadaşımız 18 buz getirdi 100 won karşılığında. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Güvenilir bir arkadaşımız. Şimdi bunun 6-7'sini iyi bir efsun yakalarsak bu hançer bize yeteceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Eldrik arkadaşımıza bunu kahraman sette yaptıracağız. Paramız olunca. İnşallah bu hitrayı yapacağız. Niyetimiz o. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu ETP işlerimizi falan halledelim. Arkadaş da 30 levelmiş ha. <laughs> Evet arkadaşlar, hançeri gördüğünüz gibi element işini çözdük. Sağ olsun Eldrik arkadaşımız 18 buz getirdi. 100 won karşılığında. Aslında 100 won değil de ben pazarlık ettim, rica ettim. O şekilde 100 won karşılığında getirdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. İnşallah bu silahın 6-7'sine de iyi bir efsun yakalarsak bu silahın bize yeterli geleceğini düşünüyorum. Şimdi devam edelim arkadaşlar.